I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da yeni bir beta güncellemesi yayınlandı. Arkadaşlar bu beta güncellemesinin yenilikler kısmına baktığımızda çok enteresan bir durumla karşılaşıyoruz. Burada yenilikler kısmında versiyonun 0.14.3 olduğunu gösteren bir ibare var. Hatta yenilikler listesine baktığımızda çok saçma bir durum var. Yani burada 0.14.3, 0.14.1 ve 0.14.0 yeniliklerinin yazdığı bir değişiklik listesi olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki bu çok saçma. Mojang'ın kafasında neler var bilmiyoruz ama şöyle aşağılara doğru indiğimizde asıl sürümün 1.1.0.9 olduğunu görebiliyoruz. Ekranlarınızda da görüyorsunuz. Zaten olması gereken sürümünde 1.1.0.9 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ama yenilikler kısmına neden böyle bir hata yapmışlar bilmiyoruz. Çok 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 eski versiyonun yeniliklerini eklemişler buraya. Çok saçma bir durum tabii ki. Şimdi güncelleyeceğiz Minecraft Pocket Edition oyununu. 1.1.0.9 beta güncellemesinde neler olduğunu hep birlikte göreceğiz. Şu anda ben uygulamayı güncelliyorum arkadaşlar. Muhtemelen bug fix dediğimiz, yani hata düzeltmelerinin yer aldığı bir beta güncellemesi olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir yeniliğin geldiğini de düşünmüyorum. Bakacağız tabii ki oyunun içerisinde neler yeni, bunları görmek istiyorum ama tabii yeniliklerin tam listesi Mojang'ın sitesinde veya beta sitesinde yayınlanırsa ben de bu yeniliklerle ilgili göze çarpan bir değişiklik var mı yok mu bunları görmek için sizlere yeni bir video çekebilirim ama şu anda baktığımızda oyun içerisinde gözle çarpan bir yenilik olmadığını muhtemelen göreceğiz. Bu arada oyuna bağlandık. Ayarlar kısmıyla başlamak istiyorum. Ayarlar kısmına girdiğimde burada en alttan dil seçeneğiyle başlayalım. Burada herhangi bir yenilik var mı diye bakıyorum. Tabii ki Türkçe geldikten sonra aynı zamanda Azerbaycan dilinin de gelmesini bekliyoruz ama Azerbaycan dili gelmemiş. Müzik, sesler kısmına baktığımızda burada herhangi bir değişiklik yok. Video kısmına baktığımızda da burada herhangi bir değişiklik olup olmadığını şöyle aşağı doğru kaydırdığımızda gelişmiş ayarlara bir bakalım. Burada değişiklik var mı? Evet, herhangi bir değişiklik yok görmüş olduğunuz gibi. Depolama kısmında da hiçbir değişiklik olmadığını görebiliyoruz. Global kaynaklarda da bakalım değişiklikler var mı yok mu? Global kaynaklarda da herhangi bir şey yok arkadaşlar. Profil kısmına giriyorum. Buradan hücresel veriyi aktif ettiğinizde arkadaşlar internetinizi kullanarak, telefonunuzun mobil internetini kullanarak multiplayer oynayabilirsiniz. Şifreli internet yuvaları gerekli kısmını bilmiyorum tabii ki, çok kurcalamadım. Daha önceki sürümlerde de vardı zaten bu özellikler. Şöyle kapatalım ve mağaza kısmına gidiyorum. Mağaza kısmında topluluk şeyi gelmesini bekliyorum. Topluluk skin pack'leri, tekstür pack'leri, yani arkadaşlar insanların kendi yapmış olduğu tekstür pack'ler ve skin pack'lerinin artık mağazaya eklenmesini umuyorum. Tabii ki bununla ilgili Instagram'da bir görsel paylaştım. O görselde bazı kullanıcıların, bazı oyuncuların kendi oluşturmuş oldukları skin pack'lerin ve tekstür pack'lerin yer aldığı bir resim vardı. Ama bu beta güncellemesinde gelmemiş arkadaşlar. Muhtemelen daha sonraki güncellemelerde gelecektir. Instagram hesabımı takip etmek isteyenler açıklamalar kısmında linkini bulabilecekler. Evet, oyun içerisine girelim. Oyun içerisinde yeni bir dünya oluşturalım. Bakalım neler yeni, neler değişmiş, bunları görmeye çalışacağım. Şöyle hayatta kalma modunu yaratıcı kısmına getiriyorum ve her zaman gündüz yaparak şöyle oyunumuza bağlanmak istiyorum. Oyuna bağlandıktan sonra en çok merak ettiğim yeniliklerden ya da gelmesini beklediğim yeniliklerden biri Minecraft PC'nin 1.12 sürümünde yer alan illüzyoner mobu, aynı zamanda papağan mobu, aynı zamanda arkadaşlar tabii ki Minecraft sol elimize daha fazla item alabilme seçeneği. Tabii bunların gelip gelmediğini bilmiyoruz ama şöyle baktığımızda envanterimizde önce bloklar arasında herhangi bir değişiklik var mı yok mu? Şöyle göze çarpan bir değişiklik yok. Tabii sizin gözünüze çarpan bir değişiklik varsa onu da söylersiniz. Evet, dekorasyon blokları arasında burada yenilikler var mı yok mu? Bunları da görmek için şöyle ekranı kaydırıyorum. Tabii ki bir önceki sürümlerde gelen yenilikleri ilk defa görenler bunlar yenilik gibi düşünebilir arkadaşlar. Onlar ayrı bir şey, öyle sanmayın tabii ki. Evet, moblar arasında herhangi bir yeni mobumuz var mı diye bakmak istiyorum ama burada herhangi bir değişikliğimiz yok arkadaşlar. Yeni mobumuz yok maalesef. Bir önceki sürümde yer alan buradan kabuk ve shulker şeyleri, tekstür pekleri değişmiş. Yani tekstürleri, renkleri, desenleri değişmiş. Shulker'la kabuk moblarının renkleri değişmiş arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz ama dediğim gibi daha fazla böyle bir yenilik göremiyoruz. Burada gelen yenilikler arasında hiçbir şey göremiyoruz arkadaşlar. Ve mending kitabı falan var. Bazı büyük kitaplar daha önce gelmişti ama çoğu kullanıcı benim eski versiyonda gelen özellikleri yeni çıkan versiyonda gelmiş gibi söylüyorlar. Abi diyorlar buzun suyun üstünde yürüme geldi falan diyorlar. Onu söylemedin diyorlar ama halbuki o söylemiş olduğu özellikler çok daha önce gelmişti. Bu versiyonda herhangi bir yenilik olduğunu görmüyoruz arkadaşlar. Sizler de benim gibi. Evet, şöyle baktığımızda sol elimize daha fazla item alabilme seçeneğimiz var mı diye, maalesef sol elimize daha fazla item alamıyoruz arkadaşlar. En fazla sol elimize ok ve tabii ki şuradan şeyimizi alalım, totemimizi. Ok ve totem yerleştirebiliyoruz. Onun dışında sol elimize herhangi bir şey alamıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle hatta yapabiliriz. Sol elimize aldık. Sağ elimize de bir tane ok alabiliriz. Şu şekilde görebiliyorsunuz zaten. Ve bakıyorum particle komutu gelmiş mi? Partikül komutunu particle diyorum ama ismi öyle arkadaşlar. Yani yazdığımızda particle yazıyoruz. Particle. Evet, bu komutun ne olduğunu bilmeyenler vardır muhtemelen. Bu komut Minecraft Pocket Edition 1.0.5 beta güncellemesinde geldi.
Daha sonraki beta güncellemede kaldırdılar. Yenilikler yapmak için, şimdilik hatalar düzeltmek için kaldırıyoruz diye kaldırdılar bu komutu ve tekrar getirmediler arkadaşlar nedense. Partikül komutu şu işe yarıyor. Mesela komut bloklarını kullanarak çok daha güzel efektler sunabileceğimiz, partiküller kullanabileceğimiz bir özellikti. Tabii ki bunu da kaldırmışlar. Neden kaldırdıkları konusunda hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Minecraft Pocket Edition'ın 1.1.0.8 beta güncellemesinde bulutlar daha da kalınlaşmıştı ve ama bu beta güncellemesinde biraz daha inceltmişler. Yani çok kalın olan bulutları biraz daha inceltmişler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bununla ilgili yine bir değişiklik yapmışlar bulutlarla ilgili. Bir önceki beta güncellemesinde çok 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 kalındı ama bu beta güncellemesinde biraz kırpmışlar, inceltmişler arkadaşlar bulutları. Bunu da söyleyebiliriz. Evet, Minecraft Pocket Edition'ın 1.1.0.9 beta güncellemesindeki özellikler veya değişiklikler bu şekildeydi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.